Herkese merhabalar. Bu videoda kökler kompleks ve birbirinden farklıysa nasıl müdahale edeceğiz onu konuşacağız. Tabii biz şu anda ne üzerine çalışıyoruz? Yüksek mertebeden diferansiyel denklemler üzerinde çalışıyoruz. İlk iki videomuzu bir hatırlayalım. Yüksek mertebe ile alakalı. Birinci durum şuydu. Kökler reel ve birbirinden farklı olma durumunu incelemiştik. İkinci durumda ise köklerin reel ama birbirinin aynısı olma durumunu inceledik. Burada ise kökler kompleks ve birbirinden farklıysa nasıl müdahale edeceğiz onu konuşacağız. Tabii biz bunu bir anda ilk bakışta anlamıyoruz. Kökler aynı mı farklı mı? Bunun için çözümleme yapıyoruz. 3 adım burada da geçerli olacaktır. Birinci adımda karakteristik denklemi oluşturuyoruz. Karakteristik denklem yazılır. İkinci adımda buradan kök buluyoruz. Tabii biz bu ikinci adıma göre anlıyoruz. Mesela kökleri buldum ve karmaşık çıktı. Ne olabilir mesela o köküm? A artı BI formatında. A artı eksi BI diyelim. Daha sağlıklı olur. Baktık ki bunlar, bu köklerimiz birbirinden farklı kökler olmuş olsun. Yani A artı BI, A eksi BI tekrar eden bir durum olmasın. Üçüncü adımda ise denklemi şöyle yazıyoruz. Y eşittir. Burada genel çözüm şeklinde bize soruyor. C1 çarpı E üzeri AX. Buradaki A şuradaki A'yı temsil ediyor. Çarpı kosinüs BX artı C2 çarpı E üzeri AX sinüs BX. Buradaki B'ler tabii ki artı BI'deki i'ler. B, B. Tabii bu şu şekilde, şu formatta da yazılabilir. Y eşittir E üzeri AX ortak parantezinde C1 çarpı kosinüs BX artı C2 çarpı sinüs BX formatında da yazılabilir. Yani şıklarda her ikisinden birisi olabilir. Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım. Burada kos ve sin içeriyorsa karmaşık köktür de diyebiliriz tabii. Birinci sorumuz şu şekilde sormuş, vermiş. Genel çözüm nedir diye soruyor bize. Birinci adım karakteristik denklemi yazalım. M kare eksi 6m artı 25 eşittir 0. Çarpımları 25, toplamları eksi 6 yapan sayı göremiyorum. Şöyle yapalım. Tam kareye dönüştürmeye çalışalım. M eksi 3'ün karesi artı. Şimdi bu açılımı yaparsam m eksi 3'ün karesinden m kare eksi 6m artı ikincinin karesinden 9 gelir. 25'e tamamlamak için 16 dedim, eşittir 0 dedim. Bu ifadem m eksi 3'ün karesi eşittir eksi 16 demektir. Bu şekilde oluşturmuş olalım. Şimdi bu denklemi çözelim. Karesi eksi 16 yapan bir sayı yoktur. Reel sayı yoktur. Artık kompleks bir kök, karmaşık bir kök gelecek. Bu durumda m değerim yani 4i'nin ya da eksi 4i'nin karesi eksi 16 yapar. M değerimiz eşittir 3 artı eksi 4i geldi. Bakın burada a 3 demek, b sayısı da 4'ü temsil ediyor. Üçüncü adımda artık bu ifadeyi yazmaya çalışalım. Genel çözümümüzü y eşittir Şöyle diyelim C1 çarpı e üzeri 3x kosinüs 4x artı C2 çarpı e üzeri 3x çarpı sinüs 4x olarak yazdık. Şıklarda böyle bir şey yok. Ancak E şıkkında bakın ne yapmış? E üzeri 3x ortak parantezine almış. Aynısını yazmış. Doğru seçeneğimiz E seçeneği olacaktır. Geçtik diğer bir sorumuza. Aslında hep ana mantığımız aynı. Yani aynı 3 adımı kullanarak soruları çözmeye çalışıyoruz. Karakteristik denkleminin köklerini vermiş bu sefer. Soruyu tersten soruyor bize. 2, 2. 2 ne demek o zaman? Çift katlı kök. Çift katlı köktür 2. I ve eksi i olan. Demek ki kompleks bir kökte içeriyor. Sabit katsayılı lineer homojen diferansiyel denklem. Aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi köklerim 2 ise mesela köküm 2. Ben bu ifadeyi m eksi 2'nin olarak yazabilirim. Ama çift katlı olduğunu bildiğim için karesi çarpı. I ve eksi i içeriyorsa bu şu demektir. M kare artı 1 demektir. Aslında şu demek. M kare eşittir eksi 1. Neyin karesi eksi 1 artı eksi i derim. Bu ifadeyi eksi 1'i diğer tarafa atmam demek. M kare artı 1 eşittir 0 formatında yazdık. Bu ifadeyi ne olarak istiyorduk? Diferansiyel denklem olarak bulmamı istiyor. M eksi 2'nin karesi m kare eksi 4m artı 4'tür. Çarpı m kare artı 1'i aynen yazalım. Eşittir 0. M kareyi dağıtırsam m üzeri 4 artı m kare. Eksi 4m'yi dağıttığımızda eksi 4m küp eksi 4m artı 4'ü dağıtırsam 4m kare artı 4 eşittir 0 oldu. Bu ifadeyi biraz daha düzenleyelim. M üzeri 4 eksi 4 m küp. M kare içerenler 5 tane m kare, yani şurada ve şurada var. Eksi 4m artı 4 eşittir 0'dır. Biz bunu ne olarak yazmak istiyoruz? Diferansiyel denklem olarak yazmak istiyoruz. Yani m üzeri 4 demek y üzeri şöyle diyelim 4 eksi 4 y üzeri 3 artı 5 y2 eksi 4 y üssü artı 4y eşittir 0 formatında bir şey arıyoruz. Bu da bize E seçeneğinde verilmiş. Yani yapılabilecek güzel bir soruydu, eğlenceliydi. Soru tersten sorulmuştu bizlere. Geçtik diğer bir sorumuza. Diferansiyel denkleminin genel çözümü aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sormuş. Birinci adım karakteristik denklemi oluşturalım. Burada bakınız bu ifade y 3 üssü demek. Oradan saldıralım. Yani m küp eksi 2 m kare artı ifadem de y üssü demek. Artı 2m eşittir 0'dır. Birinci adım buydu. İkinci adım ne yapıyorum? Burada artık çarpanlara ayırıyorum. M ortak parantezine aldım. M kare eksi 2m artı 2 eşittir 0 oldu.
Buradan köklere ulaşmaya çalışalım. M eşittir 0. Bu bizim birinci kökümüz. Parantez içindeki ifadeyi m eksi 1'in karesi tam kareye dönüştürdüm. Artı 1 eşittir 0 olarak yazabilirim. Bu ifade m eksi 1'in karesi eşittir eksi 1 oldu. Karesi eksi 1 yapan sayı yoktur. Buradan kompleks karmaşık köklerim gelecek. M o da eşittir 1 artı eksi i formatındadır. Böylece biz köklere ulaşmış olduk. Bunu artık genel çözüm olarak yazdığımızda y eşittir c1 e üzeri 0x. E üzeri 0 zaten 1'dir. Artı c2 çarpı e üzeri x kosinüs x bir tane i olduğu için artı c3 e üzeri x sinüs x formatındadır. Seçenekleri incelediğimizde C1 ile başlayacak. Evet, C1 ile başladı. C2 e üzeri x kosinüs x, C3 e üzeri 3 sinüs x doğru seçeneğimiz B seçeneği olarak bulunmuş oldu. Geldik diğer bir sorumuza. Karakteristik denklemini vermiş bize. Karakteristik denklemini vermiş. Homojen lineer diferansiyel denkleminin çözümlerinden biri değildir şeklinde sormuş. Yani soruyu yine tersten soruyor. Yani aslında şöyle bir şey. Tersten sormak da değil. Bize ikinci adımı vermiş. Birinci adımı hazır vermiş. İkinci adımdan sen bunun köklerini bul diyor. Evet, sorumuz net olarak bu. R kare artı 4 sıfırsa buradan şunu yazmam mümkün. R kare eşittir eksi 4'tür. Karesi eksi 4 yapan artı eksi 2'dir. Bu bizim birinci kökümüz. R kare eksi 4 sıfırsa buradan şöyle yazalım. R kare eşittir 4'tür. R değerim artı eksi 2'dir. R eksi 5'in karesi sıfırsa R eşittir 5'tir. Ancak 5 çift katlı köktür. R eşittir 5'tir. Ama 5 için ne dedik? Çift katlı köktür. Yani bizim M dediğimiz ifadeyi burada R olarak ifade etmiş. Karakteristik denklemi yazarken. Artı eksi 2i'yi barındırıyorsa kosinüs 2x ve sinüs 2x'i barındırıyordur. Şurası i değil, onu düzeltelim. Artı eksi 2 demiştik. Artı eksi 2 bakın R kare 4 ise R artı eksi 2 olabilir. Artı eksi 2'yi barındırıyorsa e üzeri 2x ve e üzeri eksi 2x mevcuttur. 5 çift katlı kökse e üzeri 5x olabilir ya da x çarpı e üzeri 5x mevcut olmalıdır. Kosinüs 2x evet içermeli. Kosinüs 5x içermemeli. Doğru seçeneğin B seçeneği. E üzeri 5x evet var bakınız. X çarpı e üzeri 5x evet bu da çözümlerinden biridir. E üzeri eksi 2x evet o da mevcuttur. Doğru seçeneğim B seçeneği olarak bulunmuş oldu. Bu videoda neleri konuştuk? Bu videoda kompleks ve birbirinden farklı olma durumlarını konuştuk. Yeni sorumuz var mı? Yeni sorumuz yok. Bir sonraki videoda kompleks kökler birbirinin aynısıysa nasıl müdahale edebiliriz? Onu konuşacağız. Videonun altına anlamadığınız yerleri yorum olarak belirtebilirsiniz. Onlar üzerinden yine konuşmuş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.